Merhaba arkadaşlar, Kanatlı Hayatı YouTube kanalından şöyle güzel bir video çekelim dedik size kış aylarında. Arkadaşlar malum kış aylarına girdik. Hava şartları soğuk oluyor her yer, tüm Türkiye geneli kar yağışı. Bizim Osmaniye kar yağmıyor ama
Çok çok üzülüyorum. Teşekkür ederim.
kar dağlara yağdığı için arkadaşlar burada hava çok soğuk oluyor. -1-2 dereceyi buluyor. Biz de kümesimizin içerisinde arkadaşlar böyle bir ateş yaktık arkadaşlar. Sabah bir de gece aynı şekilde ateşimizi yakıyoruz arkadaşlar. Kümesimize ısı veriyor. Hayvanlarımız sıcak bir şekilde yuvasında yaşıyor arkadaşlar.
Bırak, bırak. Lan bırak! Bırak!
Şöyle gösterelim arkadaşlar, hayvanlarımız oturuyor şu anda. Kümesimizin ısı derecesi iyi olduğu için arkadaşlar hayvanlarımız yumurtayı kesmiyor. Hala yumurta yapar durumdalar.
Bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun? Manyak mısın sen be? Lan manyak!
Aşağıda kurkumuz oturuyor, kahverengi tavuğumuz. Onun da bir iki günü kaldı arkadaşlar. Onun da videosu gelecek, beklemede kalın. Yavruların çıkımı olduğunda. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kümesimizin zemini komple toprağımız kuru arkadaşlar. Herhangi bir hastalığa veya herhangi bir rahatsızlanmaya hayvanlarda yol açmıyor arkadaşlar. Ne kadar dışarısı ıslak olsa da kümesimizin içi kuru olduğu için herhangi bir hastalık olmuyor. Şöyle bu şekilde zaten üst kısmında da çadırımız olduğu için çadırımızı kapatıyoruz. Hayvanlarımızı bıraktık, geziyorlar. Hava çok soğuk olduğunda da hayvanlarımızı şöyle ek bir ikinci kümesimiz var. Bunun içerisine alıyoruz arkadaşlar. Komple etrafı kapalı. Şöyle havalandırma sistemi var ve alttan açılma sistemi var. Altı kullanmıyoruz şu anda. Havalandırma sistemimiz de var arkadaşlar. Onu kullanıyoruz. Şöyle ekstra burada, bu herhangi bir reklam değildir arkadaşlar. Reklam değil yani, kesinlikle bilginiz olsun. Bu bizim kullandığımız kendi hani üçlü setimiz arkadaşlar. Vitamin olsun, hırıltı olsun arkadaşlar. Her türlü karışım, hani destek sağlayıcı ilaçlar yani arkadaşlar, bunlar gerçekten etkisini görüyoruz. Şu anda hayvanlarımızın maşallah var, hani hiçbir sıkıntıları yok. Bu şekilde geziyor hayvanlarımız. Şöyle bu güzel hayvanımız da genç Arap horozumuz. Genelde arkadaşlar bizim buralarda, hani sizin orada nasıl derler bilmiyorum ama bizim burada arkadaşlar full kara horozlarımıza Arap diyorlar arkadaşlar. Şöyle bırakalım bir. Çok tatlı maşallah. Diğer hayvanlarımız da burada geziyor arkadaşlar. Gel gel gel.
Ortam sıcak olduğu için arkadaşlar hayvanlarımız rahat bir şekilde hani hırıltı olmuyor. Bildiğimiz hani CRD, salmonella, herhangi aklınıza hangi hastalık gelecekse arkadaşlar ortamın sıcaklığına bağlı arkadaşlar. Ortamın sıcak kuru ortamsa hayvanlarınız hastalık kapmaz. Aynı şekilde biz kış aylarında arkadaşlar hayvanlarımıza sıcak su veriyoruz arkadaşlar, ılık su. Şöyle suyumuzu da göstereyim arkadaşlar. Bu suyumuz şu anda soğuk değil arkadaşlar, ılık su arkadaşlar ve içerisinde ilacımız var. Hani solunum yolu hastalıkları olsun, normal diğer hastalıklar olsun, hepsi için hani ilacımız var. Vitamin ilacımız da çok işe yarıyor. Bu şekilde yani arkadaşlar. Hani kümesinizin kışın arkadaşlar etrafı kapalı olsun. İçerisine su, hani karlı bir ortamdaysanız, kar yağan bir şehirdeyseniz kar girmesin. Hani su girmesin arkadaşlar. Su girirse yani su yani bütün hastalıklara yol açan etmendir arkadaşlar, öyle diyelim. Zeminin mutlaka kuru kalması gerekiyor. Yani bu şekilde şey yapamıyorsanız, hayvanlarınız hasta oluyorsa arkadaşlar veterinerlere gidip hani hayvanınızın fotoğrafını çekip gözü olur, burnunda su hani şey olur arkadaşlar. Onu çekip veterinere gösterirseniz gerekli yardımı, desteği size sağlayacaktır arkadaşlar. Biz de o şekilde yapıyoruz. Hayvanlarımıza ilacını veriyoruz arkadaşlar. Hayvanlarımız şu an gayet sağlıklı ve iyi durumdalar. Yumurta yapar durumdalar arkadaşlar. Şöyle yumurtalarımızdan da göstereyim. Onlar oturuyor şu anda. Şu an ben buraya kattım arkadaşlar. Ve hala maşallah yumurta yapar durumdalar. Hayvanlarımız yumurta yapısını yapıyor. Yeni açılan, yani yeni yumurtaya başlayan hayvanlarımız da var. Bu şekilde arkadaşlar videomuz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sizlerden ricamız, kanalımız yeni bir kanal. Kanalımıza abone olup videolarımıza like atmayı, her türlü yorum yapabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlarınıza cevap verilecektir. Desteklerinizi bekliyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.